Şimdi yanımda Eurosport bisiklet yorumcusu, bisikletin duayenlerinden Sarper Günsal bizimle birlikte. Evet, Tour of İstanbul'la ilgili hiç konuşmadığımız için bugüne denk geldi ve bugün soruyorum. Çok önemli bir organizasyon İstanbul için. Pek çok yarışı da uluslararası ülkemizde takip eden bir isim olarak İstanbul'a kazandırmış olduğumuz bu 4 etaplık 2.2 kategorisinde koşulan yarış için düşüncelerinizi almak isteriz.
Şimdi bir kere İstanbul'un, yani Türkiye'nin en büyük kenti olarak böyle bir yarışa ihtiyacı vardı bisiklet anlamında. Yani bir sürü kocaman kocaman futbol sahamız var ama bir tane etaplı yol yarışımız, profesyonel yol yarışımız yoktu. O anlamda ben çok değerli görüyorum. Bunun devam etmesini istiyorum, büyümesini istiyorum. Çünkü yani bebeği önce bir doğurmak lazım. Bu ilk yarış onun için. Parkurlar çok güzel. Dün Arnavutköy'de harika bir parkurdu. Bugün Şile parkuru da bence çok güzeldi. Dün hava pek yardım etmedi. Bugün biraz yüzünü gösterdi. Yarın da çok güzel bir etap var. Özellikle Şile ve Beykoz İstanbul'u bisikletçilerin çok bindiği yerler. Dolayısıyla bizlerin de bildiği yerler. Ve tabii çok dağlık bir kent değil Beykoz ama çok güzel yarış yapılabilecek parkurlar ortaya çıkıyor. Bugün de gördük. Dün de grupla bitmedi. Bugün de grupla bitmedi. Bence yarın da grupla bitmeyecek. Sadece dördüncü etapta çok büyük ihtimalle Caddebostan'da bir toplu sprint finişi göreceğiz diye umuyorum artık.
Şöyle baktığımız zaman hemen akabinde de Cumhurbaşkanlığı bisiklet turu var tabii ki. Yılların yarışı, markalaşmış bir yarış. Bu nedenle Tour of İstanbul'da da birazcık daha gelen takımlara baktığımızda çok genç sporcuları da görüyoruz. O yüzden tabii ki kendilerini biraz daha ön plana çıkarıp göstermek isteyen isimler de var. Bu anlamda yarışı nasıl değerlendiririz? Gelen isimler anlamında.
Şimdi 2.2 yarışları herkesi çağıramıyorsunuz. Yani sadece iki tane Pro Continental takım, yani Pro Tour takımı çağırmanız mümkün. Dolayısıyla Türkiye turunda öyle bir şey. Türkiye turu daha üst kategori bir yarış, daha uzun süredir yapıldığı için. Bir kere hani hazırlık demeyeyim ama en azından son ayarlarını yapmak için bir sürü takım burada çalışıyor. Mesela Beykoz burada tamamen Türkiye turuna gidecekleri takımla bulunuyorlar. Birçok Türk takımı, diğer Türk takımları, Spor Toto olsun, Konya olsun, onlar tabii tura hazırlanıyorlar. Türkiye'nin en büyük yarışı şimdilik. Buradan başka yabancı takımlar da tura katılacak. Önemli ama bu yarışta da gençlerin kendini göstermesi çok önemli. Mesela bu restoran iki etabı da kalan Restoran Suri Carl Ras takımı, yani tanıdığımız ama hiç görmediğimiz bir takımdı. Burada müthiş işler yaptılar. Eski dünya şampiyonlarından takımın sahibi var. Bizim çok iyi bildiğimiz Brian Holm diye çok meşhur bir sportif direktör var, artık emekli oldu. O da yatırım yapmış. İşte o Mads Pedersen'in babası burada mesela. Yani sportif direktör olarak çalışıyor. Danimarka zaten müthiş bir bisiklet ülkesi haline geldi. Burada da bize niye bisiklet ülkesi olduğunu 2 gündür gösteriyorlar. Bence genel klasmanda bırakmazlar bundan sonra. Zor bırakırlar yani.
Çok teşekkür ediyorum. Sesiniz de zaten tura değer katmaya devam ediyorsunuz. Çok teşekkürler.
Tamam.